Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta doksan dokuz gece ormandaki canavarın hapishanesinden kaçmaya çalışıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün onun hapishanesinden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ve solda karakterimiz var. Play diyorum ve easy diyerek başlıyorum arkadaşlar. Arkanıza yaslanın. Abi ne olacak bilmiyorum ama. Oho! Tuttum. Şuraya bak. Oha, burada vallahi burada arkadaşlar. E S C Allah kapat abi. Önüme bir şeyler çıkıyor. Lütfen kapat. Önüme bir şeyler çıkıyor. Lütfen kapat. Nasıl yapacağız şimdi? He. Şunu kapatalım. Claim diyeyim bakayım. Hayır, kapan. Oo arkadaşlar ateş yakma yeri var orada. Abi zindanlar ve şu anda burası bizim e, hapishane hücremiz ve hücremizde oyunun kapağı var televizyonda. <laughs> Çok iyi ya. Galiba galiba bizi bu canavar fena kovalayacak. Ve bugün de buradan kaçmaya çalışacağız. Haydi bakalım hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Nelerle karşılaşacağız bilmiyorum hadi. Dostum biri gibi. Evet biri ama bu sefer o Wendigo yani geyik bizi kovalayacak. Aha. Burada kapılar var, gitti gene. Aa, bu canavara dönüşebiliyoruz bu arada Wendigo'ya. Wendigo'ya yüz kırk dokuz Robux'muş. Kanka gel birlikte kaçalım. Kanka senin tişörtüne ne giydin öyle? Çocuk tişörtüne bir şey giymiş. Ama burası renkli bir temada. Oğlum dur. İkimiz aynı anda gidiyoruz. Yerde çiviler koymuş. Wendigo'ya bak sen Wendigo'ya. Burayı kırıyoruz. Tamam, kırdık. Buraya kadar her şey normal. Oha da düştük arkadaşlar. <laughs> Oo, Snow Event'in olduğu yere bak. Ana kar eventi. Dostum kültistlere bak. Ana burada kültistler ve alienlar var. Çocuk da buraya geldi. <laughs> Bu ne abi? Dino Kid ve diğer e, çocuklar falan da burada. <laughs> Exit'ten çıkıyorum. Kış bölümü. Snow biome. Aa, Wendigo orada beni bekliyor. Yeah de başlıyor, geliyor gene arkadaşlar. Arkadaşlar kapıya. Oha. Oha. Onu geyik sesi çıkarıyor. Canavar sesi çıkarıyor. Heronpuppy'yi arıyorum diyor. Missing Kid. Aranan çocuk Heronpuppy. Oo gelme. Tuttu yakalayacaksın. Ana değirmen falan var arkadaşlar. Bu arada ateş yak... Arkadaşlar az kalsın yakalanıyor. Aa geliyor peşimden. Aa geliyor, aa geliyor, aa geliyor. Beni yakalayamadı ama. Tamam aşağı düştü, başardık. Şu Bacon'ın çocuğu yüzde yüz yakalayacak. Activate the buton dedi ve bastım. Oo bu ne? Tuttu bu ne? Uf geyiğe bak. Gözleri kırmızı canavarlar, çocuklar kaçtı. Gelin beyler gelin. Hep birlikte kaçalım bundan çabuk. Hayatımızı kurtarmamız lazım dostum. Tuvalete geldik. Tuvalette bizi ne bekliyor? Başka bir bacon da var burada. Tamam. Haydi kanka kaçalım buradan çabuk. Bu çocukla birlikte gidelim. Eş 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 eş. Eş çıkak buradan çabuk. Heronpuppy'nin peşinde. Beni atmış her yere. Tamam, lavların olduğu yere düştük arkadaşlar. Lavlara bakın arkadaşlar. Cayır cayır yanıyor yerler. Yerler yanıyor abi. Dostum düşme sakın. Yok düşmüyorum. Acaba baykuş canavarı da var mı? Çok merak ediyorum. Allah tahta kırılıyor. Kırıldı ama geçtim. Hehehe. Bu arada videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. Güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Bana destek verin. Şu hapishaneden kurtulmam için bana yardım edin. Aa arkadaşlar yerde bir şey var. Boşluk var. Ne var orada?
Ana düşme yeri yapmış buradan. Aşağıya düşersen merdivenden çıkabiliyorsun. Neyse ki ölmüyoruz. Ama burada top yuvarlanıyor. Bakayım nasıl bir top geliyor. Abo. Allah kaç. Çocukla birlikte kaçalım. Koş koş koş. Koş koş kanka koş kanka koş. Koş koş koş. Geldik. Şimdi bu tarafa doğru. Dostum burada birisi olabilir. Tamam, burada geyik olabilir tekrardan arkadaşlar. Veya başka bir baykuş da olabilir. Ana gözü kırmızı. Gözü kırmızı. Gözü kırmızı. Nane yedik. Çevir çevir çeviremedim. Aha çevirdim. Acayip sesler çıkarıyor ha. Acayip sesler çıkarıyor. Hey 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 gelsene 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 gelsene. Kaçtım. Oho, burada baykuş canavarı var mı acaba arkadaşlar? Yeah diye sesini de çıkarıyor ha bu arada. Acaba baykuş çıkacak mı karşımıza, çok merak ediyorum. Tamam. <laughs> Fantastik bir hapishane olmuş ha. Ee, hadi dostum gidelim buradan. Tamam, yukarıya doğru götürsün bizi. Dostum iyi geldik buraya. Bence de buraya kadar iyi geldik. Asıl bomba şimdiden sonra. Abi burada kültistler, uzaylılar falan ne alaka ya? Security training kafeterya diyor. Ee, biz buradan gidiyoruz. İçeceğimizi içelim. Boom! Enerji! Enerji patlamasıyla gazlıyorum. Burada düşersek lavlara düşüyoruz yalnız. Burada bir şey koymamış çok fazla. Allah! Zıpla papi. Zıpla papi. Acaba kafeterya bölümünde bizi ne bekliyor? Çok merak ettim ondan. Ay çıktık arkadaşlar, <laughs> geçtik. Abi çok fena ya. Çok fena. Game morplarını çok fena yapmış. Tamam. Dostum merdiven alacaksın. Evet, merdiven alma sahnesindeyiz. Panda bu oyunu o kadar iyi hatırlıyor ki. Ben de unutmadım tabii ki bu sahneleri. Telefon görüşmesi yaptığımız yerdeyiz, hapishanede. Ailem beni kurtarmaya gelsin. Bu canavar geyikten kurtulmak istiyorum. Olamaz, düştüm. Bu geyiğin hapishanesine düşmek istemem yani asla gerçek hayatta. Oy. Gerçek hayatta da düşsem böyle kaçarız. Bu canavar geyikten. Zıplıyorum arkadaşlar. Burada pervaneli bir yer. Önümde bu arada bir sürü oyuncu var. Yere çiviler koymuşlar. Tamam. Şimdi şu vanaların olduğu yere mi geldik acaba? Aynen. Abi burası zor ya. Arkadaşlar burası zor. Neyse geçiyoruz. Dostum yapıyoruz. Evet. Yes. Şimdi vanaları kapatacağız. Uf, burada bir sürü insan var. Herkes kaçmaya çalışıyor. Evet. Canavar geyik bizi buraya kapatıp bir de böyle bir sistem kurmuş. Eğer onları kapatmazsanız vanalar bizi öldürür. Çünkü bu vanalar zehirli bir gaz salgılıyor.
Çocuk orada. Geliyorum arkandan. Hadi kanka birlikte kaçak bari. Diğer oyuncular arkamda kaldı. Yola ilk çıktıklarım arkadalar şu anda. Çevir kanka. Hepsini çevirdik ve bakın zehirli gazlar durdu. Ve şimdi artık buradan kaçma zamanı. Kafeteryada eğer karşıma baykuş çıkarsa arkadaşlar <laughs> çok komik olacak. Gerçekten kafeterya ne ekledin acaba merakla bekliyorum. Ama morpu yok baykuşun. Olamaz. Oy, yeşil bir sıvı yapmış. Asitin içine düşüyoruz eğer düşersek. Hayır, asite düşmek istemiyorum. Hadi Heronpuppy. Geçtik. Aha da geldik. Tuttu Beacon. Beacon kafeterya bölümü arkadaşlar. Bakalım ne bekliyor bize. Zıpla bu bir. Aa, yetişemedim. Hayır, yetişemiyorum. Aa, nasıl geçeceğiz buradan? Heh, şimdi oldu. Vallahi bir an orada kaldı sandım ha. Ana, kafeteryada da bu var, hem de gözleri kırmızı. Allah, hem de kırmızı halde kovalıyor. Aha. Allah, nane yedik.
Dostum nane yedin.
Gelme oğlum, gelme. El feneri yok mu? El feneri yok mu? El feneri yok mu? Neyse, bazuka silahı varmış. Allah. Gel oğlum gel. Şimdi gel şimdi. Oha. <laughs> Patlattık onu. Çok iyi. Böyle patlarsın. Kaçın. Canınızı kurtarın. Allah, gidiyoruz. Uy, çok iyi geçtik arkadaşlar. Gerçekten çok iyi geçtik. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz ve Exit'e geldik artık arkadaşlar. Oyunun son bölümündeyiz neredeyse. Bakalım en son robot halde mi savaşacak bizimle? Nasıl savaşacak merak ediyorum.
Dostum burayı yapman lazım.
Ve en son kaçamayalım diye böyle bir sistem kurmuş. Sen şu geyiğe bakar mısın? Şu canavar geyiğe bak. Tamam. Buradan da geç lütfen. Son bölümde evime gitmek istiyorum. Hapishaneden kaçmak istiyorum. Evime gitmek istiyorum lütfen. Ölmek istemiyorum. Of, buraya da geldik. En aşağıdan en yukarıya çıktık. Artık tepedeyiz. Zaten genelde en yukarıdan kaçılır. Hapishanenin tepesindeyiz arkadaşlar. Ve şimdi bu yolları koyup kendimize bir geçit inşa etmemiz lazım. Tamam, ilkin tamam. Bu da tamam.
Dostum başlıyoruz.
Allah! Oy, bu ne? Şunun tipe bak hele. Oğlum sana ne oldu? Mutasyona uğramış ve bağırarak geliyor. Oha. Oha, kafa sallıyor bir de, kafa sallıyor. Neyse ki hiç ateş etmedim bana. Niye? Oha, taradı beni.
Dostum niye öyle söylüyorsun?
Oğlum gelme. Oğlum gelme. Kafa niye sallıyorsun oğlum? Oğlum kafa sallama. Allah, taramıyor dedik, tarıyor. Tamam, öldü arkadaşlar. Oh be.
Oy, dibimde patladı. Ve kaçmayı başaracak mıyız? Çabuk gazla papi. Hemen gazla. Açın kapıyı. Açın kapıyı, geliyorum. Okey. Helikopter orada arkadaşlar. Koş.
Dostum başardık.
Bir anda yukarıda da berilebilir, bir anda verilmez inşallah arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar morplarında bakın böyle kütistler falan var. Ee, şey yok ama baykuşa eklememiş. Bence birkaç gün sonra baykuşa ekler. Henüz daha güncellememiş. Helikoptere binip kaçacağım. Canınızı kurtarın. Kaçın. Kaçın. Tamam. O bir hiç düşmeden geldik galiba. Hiç ölmedik galiba. Ve helikoptere de biniyoruz. Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Götür bizi helikopter. Kaçır bizi. Hop be, artık evime gitme zamanı. Kurtuldum şu Wendigo'dan. Sonunda be. Olamaz. <laughs> Tekrardan hapishanedeyiz. Helikoptere biniyoruz, tekrar hapishanedeyiz. Bakın arkadaşlar, buradan hapishanenin hücrelerine girebiliyoruz ve exit burada. Tamam, dışarıdayız. Özgürüz artık. Ve ok işaretini takip edersek hapishaneden kaçmış olacağız. Ben de eve gitmeden önce videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay ve kaçtım.